Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar, Funny Gamers'a. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Neden böyle bir video çekiyorum? Şu an serimiz bitmiş de Survivor serimiz ama ben e, bir tutorial videosu çekmek istiyorum. Nasıl Diamond bulunur? Yani elmas. Şimdi size gerekli olan şeylerden biri kazma, kılıç, kılıç ve kürek, meşale, buna gerek yok ve yemek. Yani bunlara çok gerek yok ama kazma olmak zorunda. Şimdi arkadaşlar e, yapmamız gerekenlerden biri, Ee, şimdi bu şekilde inmeyeceğiz tabii ki. Neden? Lava falan düşebiliriz. Bazıları böyle iniyor. Böyle inmeyeceğiz. Şu şekilde. Bir. Anladınız mı? İki buradan bir aşağı kazıyoruz. Bu şekilde ineceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi bir şey daha söyleyeceğim. Gördüğünüz gibi X, Y, Z yazıyor solda. Bu X eksi yüz yetmiş beş, Y elli sekiz. Bizim bakmamız gereken şey elli sekiz olan arkadaşlar. elli sekiz bizim mesela şöyle göstereyim. elli sekiz, elli dokuz. Orada on iki olunca, e, yani on beş on iki arası olunca diamond bulmaya çalışacağız. Ben kapatayım bunu. Direkt inelim biz hızlı bir şekilde. Tabii ki bunu koyalım. İnşallah hızlı bulacağız. Yani benim gördüğünüz gibi Survivor serilerimizde burası şeyini bozmayacağız. Survivor serimizde arkadaşlar, e, Diamond'u zor buluyorduk ama işte başka bir map açtım. Nasıl bir verimliliğini göreceğiz. Bakalım kırk bir bu daha ineceğiz arkadaşlar. Çok daha. Evet, buradaki demirleri almayacağız. Yani alıyoruz gerçi ama gerek yok şu an için. İnelim iyice. Hemen bakıyorum. yirmi dörtteyiz. Biraz daha inmemiz lazım.
on üçteyiz arkadaşlar. Şimdi şurayı iyice açalım. Buradan sonra bu kadar genişlikte açtıktan sonra böyle gelişine kazıyoruz arkadaşlar. Ee, gel biraz genişletin. İyi de kazalım. Allah erken çıkması güzel olur. Açalım. Bu genişletme önemli arkadaşlar. Genişletmezseniz ee, yani zor oluyor. Genişletin siz iyice. Evet, buralarda bir yerde illa diamond vardır arkadaşlar. Abi biz Survivor'da zor bulduğumuza bakmayın. Yani ora çok ha, buldum diye heyecanlanmıştım da bulamadım. Altın. Evet. Şimdi kaçıncı katmandayız? on iki. Yani illa burada bir yerde vardır arkadaşlar. Evet. Şuraya bir meşale koyayım. Şu kazmaya devam edelim hele ya. Şuraya kazalım biraz da. Gerçi burada bu taşların olduğu yerde yoktur ya. Böyle iyice kazalım. Lan! Aha! Buldum arkadaşlar. Diamond'ı buldum. Hem de hızlı buldum. Aslında şuradan geçerken nasıl görmedim? bir, iki, üç, dört. dört tane mi var? Ya işte böyle diamond bulunuyor arkadaşlar. Gördüğünüz kaç? dört. dört tane diamond. Vallahi çok güzel ya. Gerçi biraz daha bulsam mı ki? Yok ya. İşte buralarda çıkıyor arkadaşlar. Dediğim gibi bu on ikinci katmanda şu an çıktı diamond. Ee, siz de bulabilirsiniz. Gerçi şöyle bir bakalım. Siz de bulabilirsiniz. Ee, daha böyle tutorial videosu çekelim. Sizin yapmanız gereken abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.